Evet değerli yirmi dokuz T V izleyicileri, İstanbul Gümüşhane dokuzuncu tanıtım günlerindeyiz. Yeni Kapı'dayız ve Yeni Kapı'da Gümüşhane'mizin tanıtılmasına devam ediyoruz. Bugün üçüncü günde ve standlarımız var. Kurumlarımızın, belediyelerimizin, kaymakamlıklarımızın kurumları, e, İstanbul'da tanıtılıyor. İşte onlardan bir tanesi son yıllarda, e, yapılan yatırımlarla gerçekten, e, adından söz ettiren küçük bir belde olmasına rağmen, e, başarı hikayeleri, grafiği yükselen ve değeri, marka değeri yükselen bir beldemiz var. Arzular Kabaköy beldesi. İşte orada onun stadındayız. İstanbul Yenikapı'dayız ve belediye başkanımız Sayın Çetin Rıza Tanış'la birlikteyiz. Biz kendisine burada hem stand hakkında hem tanıtım günleri hakkında hem de beldemizde neler yapılıyor, neler var onları kısaca soracağız. Başkanım öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben tutuyorum.
Öncelikle hoş bulduk, sağ olun. Tabii buradan yirmi dokuz T V'ye de teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. İnşallah yaptığımız yayının da vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii e, hizmetlerden önce niye İstanbul'dayız? İşte Adem Bey de ifade etti. Belki küçük bir beldeyiz ama gerçekten çok şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Marka değerini yükseltmek için her gün yenisini ekliyoruz. O nedenle de bu GÜDEF'in, GÜDEF'imizin, Gümüşhane Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu bu tür etkinliklere katılmaya karar verdik. Beldemizin tanıtımı adına gayet faydalı olduğuna inanıyorum. Allah her zaman birliğimizi daim etsin. Mutlaka bizim tanışmalarımıza sebep oluyor. Bazı belediyelerle görüşüyoruz. İşte İstanbul'dan Gümüşhane'ye bayağı katkılar alıyoruz. Dolayısıyla bu tür etkinliklerin faydalı olduğuna inanan bir insanım. Neticede doğduğumuz, doyduğumuz yerlere hizmet etmek için yola çıktık. Elimizden de ne geliyorsa onu ortaya koymaya gayret ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz başkanım. Bakış açınız güzel. Tabii e, bir hizmet belediyeciliği anlayışınız var.
Evet. Evet.
E, zor şartlarda ve zor imkanlarla bu belediye başkanlığını üstlendiniz, görev üstlendiniz.
Evet.
Hemşerilerimizin desteği önemli. Yaptığınız işlerin karşılık görmesi, değer görmesi sizin motivasyonunuzu yükseltir tabii.
Evet.
Başkanım, e, Arzular Beldesi'ni kısaca böyle bir e, sizin döneminizden başlayarak e, neler yaptınız bu süre içerisinde?
Evet.
Şöyle kısa başlıklarla tabii burada daha sonra tekrar
Evet, bu kısa başlıklar halinde biz üç yıldır ciddi ciddi şeyler yaptığımıza inanıyoruz.
En basitinden bugünden itibaren geriye doğru giderek işte masamızın üzerinde gördüğünüz tarihi yönüyle Arzular Kabaköy kitabını çıkardık. İşte burada Volkan Şenel, beldemizden bir yazar. Sağ olsun onun da emeği çok, katkıları çok. Maddi yönden biz destekledik ama gayet güzel bir kültür yayını ortaya çıkardık. Yani bu da beldemize ilki oldu. İnşallah bundan sonra çevre
Yani tanıtıma tanıtıma önem veriyorsunuz başkanım.
ciddi anlamda önem veriyoruz. Yani bu kitap bizim için olmazsa olmazdı bu tanıtımda, sağ olsun. İşte yazarlığımızdan desteğiyle bugüne yetiştirdik. İnsanlarımızla da buluşturduk. Gayet de mutluyum. Emin olun o kadar zevk duydum ki şu kitabın bir Arzular Kabaköy yönüyle tarihinin anlatılması bizi ziyadesiyle mutlu etti. Zaten bizim derdimiz burada beldemizi tanıtmak. Bize de yol gösteriyor. üç yıllık süreçte emin olun hangi birinden başlayacağımı da inan şaşırıyorum bazen. İşte şöyle başlayayım. Yani göreve geldik. İlk söz verdiğim mahalle Mezre Mahallesi'ydi. Altyapısından, duvarından, yolundan, kanalizasyondan, suyuna kadar üç ayda bitirdim. Yaklaşık bir milyon civarında da bir masraf ettim. Bir örnek teşkil etti. Bütün mahallelerimize dokunmaya başladık. Yani gerçekten çok şeyler yaptık. Ben sıralamaya bile zorlanıyorum yani.
Yani başkanım uzun sürecek gibi görünüyor icraatlar çok olunca, değil mi?
Şimdi
O zaman şöyle yapalım başkanım. Siz başlıklar halinde Kabaköy, Ar- Arzular Kabaköy beldemizin e, şu anda e, özellikle mevcut projeler başlıklar halinde neler ve gelecekte planlanan projeler neler?
evet.
Onlardan böyle bahsedin. Biz olmazsa hem gelip yerinde görelim, hem orada soralım nasıl yaptınız, e, ne zaman başladınız e, ve o detayları, özellikle detayları öyle yapalım.
Evet, öyle yapalım. Şöyle söyleyeyim. Mahallelerimizden başladık. Yol eksik olan mahallelerimizin yollarını on beş kilometre yoldan bahsedeyim. Bütün mahallelerimiz dahil on beş kilometre duvarıyla, asfaltıyla yol yaptık. Arsa ürettik. Arsa ürettik. Milletin ev yapmasına belediye olarak katkı koyduk. İşte yeni belediye binamızı faaliyete geçirdik. İşte Ekinciler Mahallesi'nde bir imam evi, yas evi projesini bitirdik. Ee, belde merkezinin tamamen istimlaklarını tamamladık. Güzel bir belde merkezi oluşturduk. İşte bir örnek bir Alparslan Türkeş Parkı yaptık. Projemiz devam ediyor. yüz metre daha ilave ettik. İnşallah Kurban Bayramı'ndan önce de camisiyle beraber bele, tamamen belediye katkısıyla camiyle beraber bitireceğiz. Şimdi sosyal belediyecilik anlamında işte beldemizde okuyan öğrencilerin şehire taşınması konusunda ailelere yol yardımı yapıyoruz.
Öğren, üniversite öğrencilerimize burs yardımı yapıyoruz. İşte cenaze hizmetlerini A'dan Z'ye, e, hastaneden aldığımız cenazeyi mezarlığa ta ki evdeki hizmete kadar tamamını belediye olarak karşılıyoruz. Su fiyatlarını sosyal belediyecilik anlayışıyla Doktor Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla işte yüzde yedi indirim yapılacak dedi. Biz de bu talimat doğrultusunda beldemizde su fiyatlarını yüzde yedi değil yüzde yüzden daha fazla indirim yaparak beldemizde meskenlerdeki su fiyatını bir liraya indirdik. Yani sosyal belediyeciliğe çok önem veriyoruz. Artı tarımsal alanda da önem veriyoruz. İşte biliyorsunuz bizim bölgemizi. İşte hayvancılık yapan köylerden biz hayvansal gübreyi alıp vatandaşın bahçesine ücretsiz döküyoruz. Vatandaşa bu konuda destek oluyoruz. Bunun faydasını gördünüz mü diye sorarsanız gerçekten göreve başlamadan önce yüzde otuz, yüzde kırk ekili alanlar şu anda yüzde yetmiş seksen seviyelerine çıktı. Bu hizmetimizi geldiğimiz bu şeyi görünce, başarıyı görünce emin olun vatandaş kesintiye uğramasın. Biz de belediye olarak bunu destekleyelim. Vatandaş boş bahçesini, tarlasını eksin. Ve faydasını görünce daha da ileri gittik. Bu sene mesela beldemizde kurduğumuz, vatandaşlarımıza kurduğumuz Esentepe Kooperatifini işte görüyorum, işte otu, samanı hep dışarıdan geliyor. Bu, e, dernek yöneticileriyle konuşarak iki yüz dönüm tarla ektik. Arpası, yulafı, buğdayı işte vesaire. Bunu ekiminde mazot desteği verdim tamamen. Bir de e, tohum desteği. Bu da görünüyor ki inşallah e, kooperatif yöneticilerimiz de bu konuda mutlu dedim. Ekeceğiz, biçeceğiz. En azından bu kısmını para vermeden tedarik edeceğiz. İnşallah şimdiden başladık. Yeni boş tarlalar tespit ediyoruz. İnşallah bir dahaki sene nasipse belki de bunu iki katına, üç katına çıkaracağız belediye desteğiyle. İşte bizim sosyal belediyeciliğimiz, anlayışımız vatan topraklarımızda, belde sınırlarında veya çevremizde bir tane evinde aşı, ekmeği olmayan hiçbir vatandaşımızı açsız, ekmeksiz, odunsuz, kömürsüz bırakmamak ve de bunu yapıyoruz. Çok da mutluyuz, vatandaşın duasını alıyoruz. Bu dualar da bizim inanın takılmadan işimizi devam etmemize vesile oluyor. Ben buna çok inanıyorum. Çünkü bu işi Allah rızası için yapıyoruz. İşte beş yıllığına seçildik, dolu dolu geçirmek istiyoruz.
İşte yeni projelerimiz, başlayacak projelerimiz biliyorsunuz doğalgaz konusu bizim gerçekten, gerçekten olmazsa olmazlarımızdan. Devletten aldığımız yatırım anlamıyla söylüyorum. Doğalgazı da inşallah malzemesi geldi. Malzeme tedarikleri bitmek üzere, kazmayı da vuruyoruz. Beldemize buradan hayırlı olsun. Gerçekten artık şöyle diyorum, doğalgaz bir ihtiyaçtan ziyade bir zaruri ihtiyaca doğdu. Bütün belediyelerimizde inşallah kısa zamanda bu nimetten faydalanır. Bunu da buradan paylaşıyorum. Bütün belediyelerimizde doğalgaz konusunda ne gerekiyorsa yine onların da almaları konusunda destek olacağımızı da beyan ediyoruz. Yani işte beldenin girişiyle alakalı ışıklandırmasından tutun, işte e, kaldırımına kadar, e, ana yoldan e, beldemiz merkezine kadar yeni proje yaptık. on milyon Ulaştırma Bakanlığı'ndan destek aldık. İnşallah bu sene de başlıyoruz. Bunun yanında dere ıslahları yirmi milyon lira Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan çıktı, ihalesi yapıldı, yatırıma dönüşmek üzere. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. İşte Toplu Konut İdaresi'nin yani özellikle yaptığımız girişimler sonucunda elli beş tane toplu konut aldık. Proje arasında güneş enerjisi var. Çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah güneş enerjisi de belediyemizin geleceği anlamında bakıyor. İşte biz gitsek bile gelir getirecek bir gelir getirecek diye bakıyoruz. Bunun için çok önem veriyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım. Yani e, biz başarılarınızı, tabii yaptığınız çalışmalarınızı duyuyoruz. E, yani örnek çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Buradan bunu açık yürekle söylemekte fayda var. Dediğiniz gibi küçük bir belde, küçük imkanlarla böyle büyük güzel hizmetler, yani sosyal belediyecilik anlayışınız olsun, diğer yatırımlarınız vesaire, kaynak üretme, günümüzde kaynak üretme zor bir e, şeydir.
Evet.
Dolayısıyla biz, siz bunları başardınız. Burada da bugün aslında e, güzel bir stand kurmuşsunuz başkanım.
Evet.
E, kısaca son olarak Gümüşhane Tanıtım Günleri hakkında e, izlenimleriniz ve hemşehrilerimize mesajınız nedir?
Vallahi bu diyorum ya, öncelikle GÜDEF'imize, başkanına, yönetimine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten dolu dolu bir gün diye bakıyorum. Çünkü buraya geldiğimiz zaman tanıtım anlamında ciddi anlamda tanıtımlar oluyor. Belki böyle bazen insan yoğunluğu az da görülse bile standımız dolu dolu geçti.
Yani vatandaşlarımızın tabii biraz daha bu konuda teveccüh göstermelerini istiyorum. Yani sadece Arzular Kabaköy anlamında söylemiyorum. Bütün Gümüşhaneli hemşerilerimizin bu konuya biraz daha hassasiyet göstermeleri gerekiyor.
Bütün hemşehri.
Yani biz her zaman şunu söylüyoruz. Yani mutlaka yazları gelin. Oraya bir destek olun. Hemşeri olmak sadece bir ay, on gün, beş gün gelmeyle olmuyor. Orada yaşayan insanların çilesini, çektiklerini görün. Neler yaşıyorlar. Mesela bizim orada mevsimler bir kış, bir yaz diye değerlendir. Ama geneli böyle sert geçen bir kış, kış iklimimiz var. Emin olun orada kışı yaşamak ayrı bir zorluk. Özellikle dar gelirli aileler için ayrı bir zorluk. Onun için gelip görmeleri lazım. Durumu iyi olanların o topraklara yatırım yapmaları lazım. Bu tür etkinliklerin de kısacası çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Vatandaşımız da burada yine sizin aracılığınızla T V yirmi dokuz'la e, bir mesaj vermiş olalım. Sizlere de öncelikle teşekkür ediyorum. Bizle az e, zaman yetmez bizim bu projelerimizi paylaşmaya ama inşallah sizleri de beldemizde ağırlayarak daha güzel,
İnşallah. Başkanım siz yeter ki üretin, e, projeler yapın, biz yetişemeyelim yani.
evet, yani evet, <laughs> evet Adem Bey, şimdi gerçekten çok şeyler yaptığımızı siz de söylüyorsunuz.
<laughs>
Bunu bana genelde il dışında olan insanlar daha çok söylüyor. Vatandaşımız mutlu, inan mutlu bir Arzular Kabaköy Belediyesi icat ettiğimize inanıyorum. Yani haşa bizde çok şey yok ama ben insanların mutluluklarını gözünden görüyorum. Çünkü yapılan hizmetler ortada. İşte pazarına kadar, postanesine kadar vatandaşımızın ayağına...
Yani vatandaş konuşuyorsa, vatandaş bizim hizmetleri anlatıyorsa aslında bizim konuşmamızda e, çok
Evet. <laughs> Evet. Evet.
şey değildir ama vatandaş zaten yapılanları görüyor, konuşuyor.
Evet, evet.
Bu da sizi motive ediyor zaten.
Motive ediyor tabii.
Tamam.
Son olarak şunu söyleyeyim. Evet, tanıtım günlerinin beldemize fayda getirdiğini inanıyorum. İşte arkamda gördüğünüz gibi kardeş belediye, Kağıthane Belediyesi. Allah razı olsun. Mevlüt Öztekin Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Meclis üyesi Rıza Karamanlı Bey'e bu, bu konuda çok emeği var. Allah razı olsun. İşte bu tanıtım günlerinin faydaları bunlar. İşte belediye standımızı çeşitli belediye başkanları ziyaret etti. İşte bazı konuları paylaştık. İnşallah farklı yardımlar da alacağımız belediyelerimiz var. Onlar da bizlere Anadolu'ya her zaman iyi bakıyorlar. Tabii buradan yirmi dokuz T V'ye de teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. İnşallah yaptığımız yayının da vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum.